Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Kıymetli arkadaşlar, metin tahlili derslerimizin yedinci bölümüyle tekrardan bir aradayız. Bu dersimizin içerisinde her zaman olduğu gibi metnin tahlili ile ilgileneceğiz. Son dersimizin içeriğinde neyden bahsetmiştik? İnsanların İbrahim Aleyhisselam'ın işlediği bu olay hakkında görüşlerini başvurmuşlardı ve onun cezasından bahsetmişlerdi. Ve daha sonrasında bir ateş yakıp İbrahim Aleyhisselam'ı o ateşin içerisine atmışlardı. Ancak Allah'ın emriyle o ateş soğuk ve esenlik olmuştu. Şimdi yeni bölümümüze başlıyoruz. Men Rabbi, Rabbim kimdir? İbrahim Aleyhisselam bu bölüm içerisinde Rabbinin kim olduğunu arayacak. وَذَاتَ لَيْلَةٍ رَأَى إِبْرَاهِيمُ كَوْكَبًا فَقَالَ هَذَا رَبِّي. وَذَاتَ لَيْلَةٍ, ذَاتَ لَيْلَةٍ tıpkı bizdeki günlerden bir gün gibi bir söz. Bunun anlamı ise bir gecenin içinde, yani gecelerden bir gece İbrahim Aleyhisselam ra'e gördü, İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam. Burada ra'e nedir? Bir fiildir. Fiili mazidir. Sülasi mücerret dediklerimizdendir. Faili ise nedir? İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam'dır. Burada ra'e fiilinin faili olduğundan dolayı İbrahim ismini ref olarak, yani dammeli olarak okuduk. İbrahim Aleyhisselam neyi gördü? Kevkeben, gece gözüken o yıldızları gördü. Kevkeben yıldızlar demek. Yıldızları gördü. Fekale, yıldızları görür görmez dedi ki Hâzâ Rabbi, bu benim Rabbimdir. Yani yıldızlara karşı bu benim Rabbimdir diyor. Hâzâ burada ismi işarettir ve aynı zamanda müptedadır. Rabbi ise haberdir. İlk derslerimizde müpteda ve haberden biraz bahsetmiştik. Müptedanın tanımı cümle içerisindeki konuyu bildiren şeydi. Haber ise cümle içerisindeki konunun üzerine verilen hükümdü. Burada hâzâ müpteda, Rabbi ise haberdir. Devam ediyoruz. وَلَمَّا غَابَ الْكَوْكَبُ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لَا هَذَا لَيْسَ بِرَبِّي. وَلَمَّا ne zaman ki gâbe kayboldu ne el kevkebu yıldız. Burada gâbe bir fiildir. Aslı gayebedir. Yani illetli bir fiildir.
Buradaki ilal süreci şu şekilde ilerliyor. Gayebe illet harfi müteharrik yani harekeli, makabli meftuh yani fethalı. Bu yüzden illet harfi elife kalbediliyor. Yani elife çevriliyor ve gayebe yerine gabe olarak okunuyor. Gabe kayboldu ne el kevkebu yıldız. Yıldız kaybolunca kale dedi kim? İbrahimu, İbrahim aleyhisselam. Burada kale yine aynı şekilde illetli bir fiil. Aslı ise kavele. Burada yine aynı süreç işliyor. Vav harfi müteharrik yani illet harfi müteharrik harekeli, ma kabli fethalı olduğundan dolayı illet harfi neye kalbediliyor yani çevriliyor? Elife çevriliyor ve kale olarak okunuyor. Kale dedi kim? İbrahimu, İbrahim aleyhisselam. La, hayır. Hâzâ bu yani yıldızı kastediyor İbrahim aleyhisselam. Hâzâ bu leyse değildir. Bir Rabbi benim Rabbim değildir. Ve ra'e gördü kim? İbrahimu, İbrahim aleyhisselam neyi? El kamera ayı gördü. Bakın burada İbrahim ismi ra'a fiilinin faili, el kamer ismi ise ra'a fiilinin neyi? Mef'ulü. İbrahim aleyhisselam ayı görünce fekale dedi ki hâzâ Rabbi, bu benim Rabbimdir. Burada yine aynı şekilde yukarıda olduğu gibi mübteda haber ilişkisi var. Hâzâ Rabbi arasında. Velemmâ ne zaman ki gâbe kayboldu ne el kameru ay, kâle İbrahimu İbrahim aleyhisselam dedi ki la hayır, hâzâ leyse bi Rabbi, bu benim Rabbim değildir. Ve devam ediyor İbrahim aleyhisselam hala aramaya. Ve tala'atiş şemsu ve tala'at doğdu ne eşşemsu güneş. Burada güneş tıpkı nar gibi manevi bir müenneslik barındırdığı için tala'a fiili bakın nasıl geldi? Tala'at yani müennes bir şekilde geldi. Ve tala'atiş şemsu güneş doğdu. Fekale İbrahimu İbrahim aleyhisselam o güneşi görünce dedi ki Hâzâ Rabbi, bu benim Rabbimdir. Hâzâ ekberu, bu daha büyüktür. Ekberu burada ismi tafdil olarak karşımıza çıkmıştır. Ve cümle içerisinde kelimeye verdiği mana daha büyük, daha küçük gibi mana verir. Ekberu burada daha büyük manası verdi.
Velemme ne zaman ki gâbeti şemsu güneş kayboldu, ne zaman da filleyli gece olunca <clears throat> burada elley nedir? Bir isimdir. Başına neye gelmiş? Harfi cer dediğimiz harflerden fi gelmiş ve bu ismimizin sonunu ne yapmış? Esreli kılmış. Filleyli gecenin içerisinde. Kale dedi ki İbrahim, İbrahim aleyhisselam, la hayır, hâzâ bu leyse değildir bir Rabbi, benim Rabbim değildir. İnnallâhe hayyun la yemutu. İnne muhakkak ki Allah'e Allah hayyun diridir. La yemutu ölmez. Yani burada inne nedir? Bir edattır. İsmin nas haberini refeder. Burada nasb ettiğimiz yani fethalı olarak okuduğumuz isim Allah lafzı, haber olarak getirdiğimiz ve ref olarak okuduğumuz şey ise hayyun kelimesidir. İnnallâhe hayyun. Allah diridir. La yemutu ölmez. İnnallâhe bâkin. Muhakkak ki Allah bakidir. Yani sonsuza dek var olandır. La yegibu kaybolmaz. Yani çünkü yukarıda aya, güneşe, yıldızlara baktı. Her biri vakti geçince kayboldu. Ama Allah böyle olamaz diye söylüyor İbrahim Aleyhisselam. İnna Allâhe kaviyyun. Muhakkak ki Allah kavidir yani güçlüdür. La yaglibuhu şey'un. Onu hiçbir şey mağlup edemez. Burada yaglibu nedir? Bir fiildir. Mazisi galebedir. Muzarisi yaglibu. Mazide aynel fiili fethalı, muzaride aynel fiili esreli olduğu için biz anlıyoruz ki bu fiilimiz hangi baptandır? İkinci baptandır. Sülasi mücerret bir fiildir. La yaglibu. La yaglibu galip gelemez. Kime? Hı ona yani Allah'a galip gelemez. Kim? Şey'un hiçbir şey o Allah'a galip gelemez. Devam ediyoruz. Vel kevkebu ta'ifun yaglibuhu subhu. Vel kevkebu yıldız nedir? Ta'ifun zayıftır. Burada el kevkebu müptedadır. Zayıfun ise haberdir. Çünkü cümle içerisindeki konumuz nedir? Yıldız. O yıldıza verilen hüküm ise zayıf, e, zayıf olması. Bu yüzden de el kevkebu e, dediğimiz isim müptedadır. Zayıfun ise haberdir. <clears throat> Yaglibuhu subhu. Yaglibu galip geliyor. Hü o yıldıza. Ne? Es-subhu sabah. Yani sabah olunca o yıldız kayboluyor. Burada es-subhu yaglibu fiilinin faili olduğundan dolayı ref olarak okundu. Devam ediyoruz. Vel kameru ay daifun zayıftır. Yine aynı şekilde müpteda haber. Taglibuhu ayı e, aya galip gelir. Ne? Eşşemsu güneş. Bakın burada yine aynı şekilde eşşemsü müennes olarak kabul edildiği için fiilimizde müennes olarak taglibu olarak geldi. Yani müfret müennes gaibe dediğimiz kısım yani şura ile geldi. Taglibuhu ona galip gelir. Ne? Eşşemsu güneş. Ve şemsu güneş ise taifetun zayıftır. Bakın burada yine aynı şekilde şems kelimesi müennes olduğundan dolayı, müennes olarak kabul edildiğinden dolayı ona gelecek sıfat e, haberde ne olarak geldi? Müennes olarak geldi. Ve şemsu taifetun. Güneş zayıftır. Yaglibuha ona galip gelir. Ne? El-leylü gece. Burada da yine aynı şekilde müennes olduğundan dolayı müennes zamiri raci oldu şems kelimesine. Yaglibuha ona galip gelir. Ne? El-leylu gece. Ve yaglibuha ve ona yine aynı şekilde galip gelir. Ne? El-gaymu bulut. Gaym bulut demek. Ve la yensuruni bana yardım edemez. Yensuru bir fiil, mazisi nasara, muzarisi yensuru. Mazide aynel fiili fethalı, muzaride aynel fiili dammeli olduğu için bu fiilimiz birinci baptandır. Ve la yensuru yardım edemez. Ni bana. Burada ni nedir? Mefuldür. Bana yardım edemez. Ne? El kevkebu yıldız. Neden? Li'ennehu çünkü o, çünkü o yıldız yani zayıfun zayıftır. Burada e, zayıfun nedir? Yine aynı şekilde haberdir. Li'ennehu deki hü ise nedir? Müptedadır. Yani el kevkebe raci olan e, zamir. Li'ennehu çünkü o yıldız nedir? Zayıfun zayıftır. Ve la yensuruni ve yine bana yardım edemez. Ne? El kameru ay. Neden? Li'ennehu çünkü o ay nedir? Zayıfun zayıftır. Ve la tensuruni ve yine bana yardım edemez. Ne? Eşşemsu güneş. Li'enneha çünkü o güneş zayıfetun zayıftır. Ve yensuruni ve ancak bana yardım eder. Kim? Allah'ı Allah.
Burada işte tıpkı yukarıdakilerde olduğu gibi yensuru fiilimizin faili Allah lafzı, mef'ulü ise ni zamiri. لِأَنَّ اللّٰهَ çünkü Allah hayyun diridir, la yemutu ölmez. Burada Allah enne edatının ismi, hayyun ise enne edatının haberidir. Ve bâkin la yagîbu. Burada vav nedir? Bir atıf harfidir ve yukarıya atfolunmuş. Yani لِأَنَّ اللّٰهَ bâkin la yagîbu olarak okuyoruz. Muhakkak ki Allah bakidir, yani sonsuzdur. La yagîbu kaybolmaz. Ve kaviyyun ve yine Allah güçlüdür. La yaglibuhu ona galip gelemez. Ne şeyun hiçbir şey. Evet kıymetli arkadaşlar, bu dersimizde buraya kadardı. Velhamdülillahi Rabbil alemin.